Hepinizden arkadaşlar ben Musa bugün sizlerle birlikte terk edilmiş köye geldik. Burada panorama olayların olduğu söyleniyor. En son haberlere göre bir tane gerizek Samet adında bir çocuk burada görülmüş. Evet, e burada görüyorsunuz. Açım. <laughs> e evet, burada iskeletör. Beyim peçak. gelin arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Son Türünün son örneği yandan poz ver. Birleşin. <laughs> ya ben ne yapayım abi? Şimdi sizlerle birlikte <laughs> kıyla <adam>. görelim. <laughs> evet, gel. Gel lan Gel, ol oğlum. İşte şu an köy halkı bizi selamlıyor. Kudüs selamız ve sağlas. Ki aslında tabii insan Evet gördüğünüz gibi çok az bir insanla hiç hiçbirimizi tanımıyoruz. Ne köyü tanıyoruz, ne sahiplerini tanıyoruz ne düğünü tanıyoruz. Çok misafir Ne dedin? Yani hiç kimseyi tanımıyoruz ama düğüne geldik. Ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Bey takip edin. de. gel, gelin. Sıraya girin. Ekonomik kolar durumunuz. Abi. Allah, dur dur. Bir çay Bu ne diyor? Bu ne diyor? kontrol ediyoruz. Çok mi öyle? Kilo Yarram para adaletli bir dağıtım yaptım. Bu sana kardeş. Hadi, gel. Hadi, Hadi gel. Gel. ben Güzel buradayım kıpırdamıyorum. Abi o <laughs> niye ben Gördüğünüz gibi az önce tamam. cinler tarafından saldırıya uğradık. İran. İran. Çok gergin anlar yaşandı. Allah'tan <laughs> yanında şu an jandarma komutan. <laughs> <laughs>